Şimdi gözlerini kapatabilir, derin bir nefes alıp yavaşça verebilirsin. Bu yolculuk insanlığın binlerce yıldır anlattığı en eski hikayeyle başlıyor. Herkes bir gün sormuştur: biz nereden geldik? Evren nasıl doğdu? Antik Yunan'ın cevabı hem şiirseldi, hem gizemli, hem de şaşırtıcı. Her şeyden önce hiçbir şey yoktu. Işık yok, karanlık yok, yön yok, zaman yok, kelimeler bile yok. Bu ilksel hiçliğe eski Yunanlar tek bir ad verdi: Khaos. Khaos, sıradan bir boşluk değildi. Sonsuz bir uçurumdu. Ama düşülemeyen, derin bir sessizlikti. Ama duyulamayan, her şeye gebe ama hiçbir şeyin olmadığı bir alan. Hayal et, zaman henüz akmıyor, madde henüz titreşmiyor, evren henüz nefes almıyor. Ve tüm potansiyel bir nokta halinde bekliyor. İlk kıpırtı için, ilk düşünce için, ilk nefes için. Mitologlara göre Khaos, hiçlik değil, henüz isim konmamış ham maddeydi. Bir bakıma bütün evrenin hamuru onun içindeydi. Ama hiçbir şey şekillenemezdi. Çünkü şekil verecek biri yoktu. Ta ki kaosun içinden ilk bilinç kendini hissedene kadar. Bu ilk bilinç, bu ilk varlık, her şeyin temeli olacak güçlü ama huzurlu bir enerjiyi taşıyordu. Gaia, toprak ana. Gaia, insan biçiminde değildi. Bir gezegen de değildi. O, maddenin kendisiydi. Toprak, kayalar, dağlar, vadiler, nehirler, yaşamın üzerinde yükseleceği temel. Gaia, kaosun karanlık boşluğunda bir ışık gibi belirdi. Sessizdi ama varlığı güçlüydü. Hiçlik ilk kez bir şekle kavuştu. Onu hayal et. Geniş, sakin ve sabırlı bir varlık. Her şeyi içine alabilen, her şeye yer açabilen bir anne gibi. Gaia'nın ortaya çıkışıyla evren ilk kez ağırlık, yön ve denge hissetti. Gaia genişledikçe boşluk geri çekiliyor ve evren ilk kez bir zemin kazanıyordu. Ancak Gaia her ne kadar güçlü olsa da yalnızdı. Altında toprak, üstünde ise hala bitmeyen bir boşluk vardı. Ne ses vardı, ne rüzgar. Evren bir çocuk gibi uykuda bekliyordu. Gaia bu yalnızlığı hissettikçe kendi içinden bir özlem yükseldi. Beni tamamlayacak bir şey olmalı. Toprağın bir gökyüzüne ihtiyacı vardı. Aşağıların bir yukarıya, ağırlıkların bir hafifliğe, maddenin bir sonsuzluğa. İşte bu arzu yeni bir varlığı doğurdu. İlk kez Gaia kendi içinden göğe doğru yükselen bir şekil hissetti. Yavaşça, sessizce boşluğu dolduran bir varlık. Bu varlık Uranos'tu, gökyüzü tanrısı. Uranos, sonsuz bir kubbe olarak Gaia'nın üzerine serildi. Onun nefesi rüzgar, sesi gök gürültüsü, varlığı ise sınırsızlık hissiydi. Gaia ile Uranos birbirlerini tamamlıyordu. Gaia yerde kök salıyor, Uranos gökte yükseliyordu. Bu ilk birliktelik evrenin en önemli denge taşını oluşturdu. Yukarı ve aşağı, gök ve yer, yumuşak ve sert, duran ve hareket eden. Uranos Gaia'yı sarınca kaosun karanlığı çekilmeye başladı. Artık boşluk yerine düzen vardı. Karanlık yerine ışığın ihtimali, durgunluk yerine yaşamın ilk titreşimi. Gaia nefes aldıkça dağlar kıvrıldı. Uranos titredikçe yıldız tozları uzaya yayıldı. Her ikisi de evrene yeni yasalar getiriyordu. Zaman akmaya başladı. Gündüz ve gece birbirini takip etmeye başladı. Gaia'nın içinden sular fışkırdı, nehirler aktı. Uranos'un içinden yıldızlar dökülmeye başladı. Bu dönemde henüz tanrılar yoktu. Henüz titanlar bile doğmamıştı. Ama evren ilk kez yaşıyor gibiydi. Gaia ve Uranos'un dansı doğanın bütün ritimlerini başlatan ilk melodiydi. Ve işte evrenin ilk üç varlığı, sessizlik olan Khaos, toprak olan Gaia, gökyüzü olan Uranos. Hepsinin hikayesi, bugün bile yıldızlara bakarken hissettiğimiz o gizemli duygunun sebebi. Gaia, Uranos'u sarıyor, Uranos, Gaia'yı koruyor. Khaos ise hepsinin arkasında ilk adımın sonsuz hatırası olarak sessizce bekliyor. Şimdi derin bir nefes al, toprağın gücünü, gökyüzünün genişliğini hissederek rahatça gözlerini kapat ve yarın evrenin geri kalan hikayesinde Titanların nasıl doğduğunu anlatmaya devam edelim.